2. Sezon, 2. Bölüm, İçindeki Ses. Şehir hala ilk savaşın yaralarını sarıyordu. Enkazdan duman yükseliyor, gökyüzündeki portal kapatılmadan asılı kalıyordu. Arda, Leyla'yı gizli bir sığınağa götürmüştü. Kaya da etrafı gözetliyordu. Leyla, derin bir uykudaymış gibi yatıyor ama vücudu parıldayan damarlarla titriyordu. Arda fısıldadı. Ne oluyor ona? Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Kaya kaşlarını çatmıştı. O güç mızraktan geldi. Ama sanki başka bir şey de taşıyor. Birden Leyla irkilerek uyandı. Gözleri açıldığında biri normaldi, diğeri kırmızı parlıyordu. Titreyen sesiyle konuştu. İçimde başka bir ses var, bana yön veriyor. Arda elini tuttu. Sakın dinleme Leyla, o sen değilsin. Ama Leyla'nın zihninde yankılanan ses daha baskındı. Biz bir bütünüz. Senin gücün benden geliyor. Ben olmadan hiçbir şeyi başaramazsın. Leyla çığlık atarak ayağa kalktı, etrafındaki eşyalar havada uçuştu. Duvarlara çarpıp paramparça oldular. Kaya şaşkınlıkla geri çekildi. O artık sadece Leyla değil. Tam o sırada sığınağın kapısı patladı. Dışarıda portalın içinden gelen zırhlı savaşçılardan üçü belirdi. Ellerinde garip enerji silahları vardı. Biri mekanik bir sesle konuştu. Teslim olun. Seçilmiş olan bizimle gelecek. Arda silahını doğrulttu. Onu almadan önce beni öldürmeniz gerek. Kaya öne çıktı. Arda, onlar bu dünyanın askerleri değil. Bildiğimiz kurşun yetmez. Zırhlılar ateş açtı. Enerji ışınları duvarları delip geçti. Sığınak darmadağın oldu. Tam Arda vurulacakken Leyla ellerini kaldırdı. İçinden çıkan kırmızı mavi enerji saldırıları geri püskürttü. Ama yüzünde acı değil, soğuk bir gülümseme vardı. Beni almaya mı geldiniz? O zaman alın da görelim. Enerji patlamasıyla üç savaşçı yere savruldu. Zırhları paramparça oldu. Arda korkuyla geri çekildi. Leyla, sen ne yaptın? Leyla'nın kırmızı gözünde başka bir yüz belirdi. Öteki evrenin Leyla'sı ve o an Leyla fısıldadı. Artık yalnız değilim. Kaya dehşetle Arda'ya döndü. Onun içinde öteki var. Kamera Leyla'nın gözlerine zoom yapar, kırmızı parıltı bütün ekranı kaplar. Bölüm sonu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.